Ah gönüldür.
Schönen Tag.
Guten Tag.
Du wirst verfolgt. Keine Panik. Aynı pozisyonda dur. Da drüben ist eine Telefonzelle. Geh da rein. Arkasına bu gazetenin aynından bıraktım. Onu al, kendininkini bırak. Gazetenin içindeki zarfta biletin ve hangi saatte nerede olman gerektiğini gösteren bir harita var.
Bırakma beni. Şu an güvenli eve götür.
Maalesef çok acelem var. Hadi kalk da ben de kalkabileyim.
Bundan daha önemli ne işin olabilir?
Orası doğmamış çocuklarımı alakadar eden bir mesele. Wiedersehen.
Gelmedi mi?
Kim?
Bana yapma bari. 2 gündür adam ortada yok diye karalar bağladım.
Ay Mesude, neden merak edeyim ki onu? Hem neden gelsin işte, ağzı kalabalığın biri.
İyi bakalım, öyle olsun. Ben şu anahtarları bırakayım.
Bavulu ben alırım. Sen çiçeği taşı.
Sen ne arıyorsun burada?
Araya, araya bulmadım seni. Şu gözlerimle görmedim seni. Gönüldür, gönüldür. Ah gönüldür.
Ben seçmedim seni.